Merhabalar, Nil Gurumik kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çiçek motifi nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikli olarak bu şekilde çiçeğimizi yapacağız. Daha sonrasında da kare e, şeklini vereceğiz. Arkası da bu şekilde. Bunun da dilerseniz e, sade yaprakları ve e, damar kısımlarını düz renkte yapabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde farklı farklı renklerle de yapabilirsiniz. Ben e, şu şekilde e, yapacağım örneğimi. Bunun gibi, yani dört tanesini farklı, dört tanesini farklı renk yapacağım. Diğer renk seçimleri e, size kalmış. Şimdi örmeye geçebilirim. Öncelikli olarak orta kısmını e, bej rengiyle başlıyorum. Sihirli halkayla başlıyorum. Halkamın içerisine üç tane zincir çekiyorum. Bu arada tığım üç milim tabi silinmiş. E, sihirli halkayı yaptım. üç tane zincir çektim ve halkamın içerisine on altı tane ikili trabzan yapıyorum. Üstüne alıyorum. Ortaya batarak bu şekilde devam edeceğim. Evet, on altı tane ikili trabzanımı yaptım ve halkamı birleştiriyorum. Daha sonra burada zincir çektiğim yere batarak ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Burada ben motiflerimi bu şekilde kilitliyorum. Daha sonrasında da diğer renge geçiş yapacağım. Diğer renk olarak da kahverengine geçiyorum. Şimdi kahverengiyle de böyle ilmek yaptım. Daha sonra herhangi bir yerden bu şekilde batarak bir sık iğne yapıyorum. Buradaki e, ipimi de e, arkadan yürüterek e, saklamış olacağım. Şöyle batıyorum. Bir tane yaptım. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Buraya üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. altıncı zincirime sık iğne yapıyorum. Ve burada altı tane sık iğne yapmış oluyorum zincirin üzerine.
Daha sonra yanındaki trabzanımın tepesine sık iğne, onun yanına da bir tane daha yapıyorum. Yani burada iki tane sık iğne yapmış oluyorum. Tekrar üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip tekrar altı tane sık iğnemi yapıyorum. Bunu tamamladıktan sonra gene aynı şekilde yanına bir tane sık iğne, onun yanına bir tane daha, şimdi zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde devam ederek bunlardan sekiz tane yapmış olacağım. Evet, bu şekilde sıramın sonuna kadar tamamladım. Burada ilk yaptığım yere gelip ilmek kaydırmayla birleştirmiş oldum ve burada ipimi kesiyorum. Şimdi üst kısmına geçiyorum. Üst kısmı dediğimde şuradaki böyle yaprak kısımlarını yapacağım. Onun için de dediğim gibi dört tanesini e, ayrı yapacağım. dört tanesini ayrı renk yapacağım. Öncelikli olarak sarıyla başlıyorum. Şu e, sık iğne yaptığım yerlerden yere batıp ipimi kilitliyorum. Buraya bir tane sık iğne yapmış oluyorum. Şimdi buradan bu zincirin diğer kalan taraflarına önce ilk şeye sık iğne yapıyorum. Daha sonra üstüne alıyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Hepsini çekiyorum. Onun yanındakine ikili trabzan. Sonra tekrar ikili trabzan. Tabi biraz zor oluyor batması. Sonra onun yanındakine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yani çift batıyorum. Sonra en sonuncuya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bu tarafına dönüyorum. Buradan sık iğnelerimin artık üst kısımlarına ilkine üç tane batıyorum. İkili trabzanı. Daha sonra yanındakine çift batıyorum. İkili trabzanı. Sonra tek tek batıyorum.
Bir tanesini yaptım. Bir tanesini daha yapıyorum. Sonra tekli trabzan bir tane yapıp hepsini çekiyorum. Sonra sık iğne yapıyorum. Sonra bu boşluktaki kısma da bir tane sık iğne yapıyorum tekrardan. Sonra diğer kısma geliyorum. Diğer kısma sık iğne ile başlıyorum. Sonra tekli trabzan, hepsini çektim. Sonra ikili trabzan, bir tane, bir tane daha ikili trabzan. Sonrasındaki ne iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yani çift batıyorum. En sonuncusuna da üç tane ikili trabzan. Tekrar döndüğümde de aynı işleme devam ettiriyorum. üç tanesini yapıyorum. Daha sonra iki tanesini yapacağım. Sonra tek tek batacağım. Sonra tekli trabzanımı yapıp sık iğnemi yapıp tekrardan devam edeceğim. Bu şekilde devam edeceğim. Önce iki tane, yani iki tane daha sarıdan yapacağım. Diğerlerini de farklı renkten yapacağım. Evet, dört tane bu şekilde yaptım. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Onu da göstermek istedim. Gene burada sık iğne yaptığım yere batıyorum ve ipimi burada bağlayıp daha sonrasında da aynı şekilde yaptığım işlemleri mor rengimle de yaparak devam edeceğim. Şuraya gelene kadar. Evet, bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi e, kare kısmına geçeceğim. Şu arka kısmını yapacağız. Onun için de e, başka bir renge geçiş yapıyorum. Beyaz renkle yapacağım. Gene ilmeğimi bu şekilde atıyorum. Şimdi arka kısmından bu e, sık iğne yaptığımız yerlere şu şekilde önden batıp çıkıyorum. Buraya kilitlemiş oluyorum. Daha sonra beş tane zincir çekiyorum. dört, beş. Diğer yaprağın oradaki sık iğneme batıyorum.
Ve bu şekilde boşluklar oluşturuyorum. iki, üç, dört, beş. Diğer tarafına geliyorum. Böyle beş zinciri çekerek e, toplamda e, bu boşluklarımız sekiz tane olacak. Devam edip sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Evet, böyle e, boşlukları oluşturduktan sonra ilk başladığım yere geldim, battım, ilmek kaydırmayla birleştirdim. Daha sonra buradan üç tane zincir çektim. İkili trabzan yapıyorum. Bu çektiğim zinciri de trabzandan sayıyorum. <clears throat> Daha sonra iki zincir çekiyorum. Aynı yere burada e, köşe kısmımızı oluşturuyoruz. üç tane e, ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra diğer boşluğa geliyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Diğer boşluğa gelip bu boşluğa da köşe oluşturuyorum. üç tane yapıyorum önce ikili trabzanımı. Daha sonra iki tane zincir, aynı boşluğun içerisine ikili trabzanlarımı yapıyorum. Bu şekilde dönerek bütün boşluklarımı tamamlamış olacağım. Evet, yaptığım yere geldim, köşeme. E, dilerseniz yani üçlü gruplar yaparak, yani hanım dilendi, bey beğendi tekniğiyle e, devam edebilirsiniz. Dilerseniz e, bu şekilde de e, tamamlayabilirsiniz. Ben bu şekilde e, devam edeceğim motifimin yapılışına. Şimdi ilk yaptığım zincirin yerine batıyorum ve burada iki tane zincir çekiyorum ve artık normal bütün trabzanlarımın tepesine batarak ilerliyorum. Şu köşe kısmına geldiğimde de bu iki tane zincir çektiğim yere önce iki tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bütün trabzanlarımın üstüne batarak devam ediyorum. Bu sıramı bu şekilde devam ettireceğim. Diğer sırama geldiğimde de çiçeklerimizi örgümüzle birleştirmeyi göstereceğim. Bu sıramızı aynı şekilde bu köşe kısımlarına da ikişer tane batarak sıramızı tamamlayalım. Evet, sıramın sonuna kadar aynı şekilde devam ettim. Şimdi çiçek kısımlarının yapılışına geliyorum. Burada iki tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Şimdi köşe kısmına gelene kadar devam edeceğim. E siz üçlü gruplar şeklinde yaptıysanız orası da e, farklı bir şekilde olacak. Şimdi ben öncelikli olarak bu köşe kısımlarını iki tane battığım için önce bir tanesini yapıyorum. Daha sonra üstünü alıyorum. Burada üç üç yaptığımız yerler vardı. Oradan bu orta noktasına batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Sonra iki tane zincir çekiyorum. Köşe kısmı olduğu için aynı yere batıp bu şekilde köşeyi oluşturuyorum. Bakın tekrar aynı yere batıyorum ve bu arkadan da köşe kısmına batarak burada yapıyorum. Daha sonra bir tane daha aynı köşenin içerisine batıyorum. Bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi burada trabzanlarımı aynı tek tek devam edeceğim örmeye. Şimdi bir tanesini köşeyi birleştireceğim. Bir tanesini boş bırakacağım. Diğer kısmını da bir üst sıraya geçtiğim zaman birleştireceğim. Yani bunu boş bırakıyorum. Bu köşeye kadar devam ediyorum. Şimdi diğer köşeye geldim. Bir tanesini yaptım. Gene aynı şekilde bunun üç tane trabzan örmüştük. Onların orta kısmına batıp bir tanesini birleştiriyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere batıp köşe noktamdan çıkıyorum. Köşeyi bu şekilde tamamlamış oluyorum. Ve e, bir tanesini boş bırakarak e, devam ediyorum. Sadece dört e, kısımlarını, dört yapraklarını birleştirmiş olacağım. Dönüp başladığım yere kadar devam edeceğim. Evet, şimdi sıramın bittiği yere geldim. Şimdi burada da aynı şekilde birleştirip bir üst sıraya geçeceğim. İki tane zincir çekip şimdi trabzanlarımı yapmaya burada devam ediyorum. Köşe kısmına geliyorum. Köşe kısmında da aynı şekilde devam edeceğim. İki tane batacağım. İki zincir çekeceğim. İki tane batacağım. Daha sonra buraya gelince de bunu birleştirmiş olacağım. Köşeyi dönüp buraya gelince buluşalım. Evet, bu orta noktaya kadar ördüm. Zaten şöyle koyduğunuz zaman da tam olarak hani e, nerede birleştirmeniz gerektiğini söylüyor motifimiz bize. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Daha sonra yanından tekrar trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Bunu da birleştirmiş oldum. Şimdi köşe kısmına geleceğim. Köşe kısmında da aynı şekilde düz devam edeceğim. Diğer kısımlarımı da bunları da bu şekilde birleştirip sıramın sonuna gelmiş olacağım. Evet, bütün köşe kısımlarını da yapraklarımızı da birleştirmiş olduk ve böylelikle motifimizi bitirmiş olduk. Bu şekilde rengarenk, tabii ki bunu birleştirmedim.
Bu şekilde dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Dilerseniz e, yaprakları ve e, orta kısımlarını aynı renk çalışabilirsiniz. Dilerseniz farklı renk çalışabilirsiniz. Ya da dört tanesini farklı, dört tanesini farklı renk çalışarak güzel motifler yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.